Ve Zodyak'ın en tatlı burcu sona kaldı diye düşünüyorlar hep ama balık burcuna gelelim. Kasım ayında balıklar neler görecekler bakalım.
Kasım ayında balık burçları Güneş özellikle Akrep burcundaki seyrinde inanç sistemleri, akademik yön, vizyonları, uzak planları, hukuki süreçler üzerinde oldukça aktif bir ay. Burada neye inanıyorsun, hangi düşünce seni genişletiyor diye soracaktır Kasım ayı. Onlara dolunay gerçekleşecek. Boğa dolunayı 5 Kasım'da onların 3. evinde, yani yakın çevre, komşuları, kardeşleri, kısa seyahatler, eğitim, iletişim alanlarında gerçekleşecek. Bu eğitim programları varsa halihazırda bitirebilirler. Belki yeni bir projeye başlayabilirler. Belki tamamlamaları gereken bir evrak süreci varsa bu dönemde tamamlayabilirler. Yakın çevre, kardeş ve komşularla uzun süredir devam eden, uzlaşılmayan bir konu varsa burada da uzlaşma sağlayabilirler. Aynı zamanda zihinsel olarak bir süredir dağınıktılar balık burçları. Burada berraklaşma yaşayabilirler. 9 Kasım'daki Merkür Retrosu Yay burcunda gerçekleşecek. Bu onların 10. evinde, yani kariyer alanlarında, statüde, belki burada üstlerle, yöneticilerle ya da kamuya açık konularda, iletişimlerde çok dikkatli olmaları gerekiyor. Aralık başına kadar ciddi işlerinde birazcık erteleme yapmalarını tavsiye ederim onlara. Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki retroya girişiyle belki burada geçmişte yarım kalan, özellikle akademik anlamda ya da yurt dışı ile ilgili ya da sosyal medyayı kullanıyorsanız, burada yayınlar yapıyorsanız, hukuki işlerle çalışıyorsanız bir takım gündemleriniz, eski gündemleriniz yeniden ön plana çıkabilir. Burada lütfen nasıl düşündüğünüze çok dikkat edin. Çünkü düşüncelerinizin geleceği inşa ettiğinin farkında olun. Yani karamsarlığa kapılıp aman bu iş olmaz demek yerine oluru vardır, nasıl görebilirime odaklanın lütfen. Çünkü her şey mutlaka sizin önünüze düştüyse bir oluru olduğu için geliyordur. Karamsarlık yapmayın. Bunun dışında 22 Kasım'da Güneş Yay burcuna geçecek. Kariyer sahnesinde aydınlanma yaşayacaklar. Burada kariyer evlerinde bir takım görünürlük, belki toplumsal statü alanında ilerlemek, belki iş yerlerinde bir terfi alabilmeleri, maaşlarına zam alabilmeleri, büyük kararlar alabilmeleri için fırsatlar sunacaklar ama lütfen büyük adımlar yapmayı Aralık başına bırakmanızı tavsiye ediyorum. Özetle onlar için güzel bir ay, inançları, vizyonları, akademik alanları, belki burada derinleşecekleri, iletişimde daha netlik olacağı, kısa seyahatler yapacağı, kariyerde itibarlarında görünür olmakta revizyon yapacakları bir ay olacaktır.
Kariyer sahnesi çok ön planda olacak bu ay balık burçları için. Keyifli bir ay geçirmenizi diliyorum sevgili balıklar.
Evet, balıklar neye inanıyorsunuz? Bir bakın bakalım Kasım ayında düşünün, inançlarınızı sorgulayın. Ama onun dışında güzel bir kariyer planı varsa eğer, hayatınıza atmak istediğiniz adımlar varsa bu ay sizin için güzel bir ay dileyelim. Öyle diyelim. Evren Hanım öyle diyor. Evren Hanım çok teşekkür ederim. Yordum sizi.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Bütün burçları çok detaylı anlattınız. Umarım herkese şifa fayda olsun. Güzel dileklerimiz de gerçek olsun onların adına diyelim. Bir sonraki yayında o zaman görüşmek üzere diyelim. Çok teşekkür ederim katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir ay olsun hepimiz için, dünya için, bireysel bazda da haritalarımızda da güzel etkileri alalım.
Peki. Efendim sizlere de teşekkür ediyoruz yayınımızı izlediğiniz için. Her zaman olduğu gibi yine kapatalım yayınımızı. Abone olun. Lütfen eğer bu içerikleri beğeniyorsanız beğeni tıklamayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı birebir takip ediyorum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.